Evet arkadaşlar, sizinle kutu açılım vlog çekiyoruz. Vlog. Şimdi de bunda e, ben şey sipariş etmiştim. Kapıyı kapatayım, durun anlatacağım. Geldim. Şimdi biz şey videosu çekiyoruz. Ben hem Niloya Niloya sipariş vermiştim. Yanında da Birban gelecek. Hem Niloya hem de Birban. Adlarını da koydum şimdiden. Şimdi şöyle yapıyoruz makasımızı. Ve bandımızı yırtıyoruz. Şöyle. Şöyle bir. Niloya ve Birban kutudan beni kurtarın diyor. Galiba orada nefessiz kaldılar. Şöyle. Ey, çok zor arkadaşlar. O kadar kolay demeyin. Ey. Bunu açmak da biraz zormuş. Aa, burada da bant var. Bunları da sökmemiz gerek. Bu ne biçim bir kutu açılımı? Makas da olmayacak galiba. Bu olacak iş değil. Heh, tamam. Şöyle açtık kutumuzu. Ay, çok güzel. Çok güzel. Dur bir tanesini çıkar. Aa, kutuda çok güzel bir şey çıktı. Niloya. Çok bunu kenara alalım hemen. Kutunun içinden diğer oyuncağımızı çıkartıyoruz. Çok güzel, bırakıyorum. Bu kutuyu da kenara alalım. Bazı videolarımda kullanırım belki de. Etkinlik videolarımda. Çok güzel. Niloya ve Birban. Arkadaşlar, bir kere videomuzda görüyorsunuz. Bir kereki videomuzda bunlarla yirmi dört saat dolapta kalma videosunu yayınlayacağız arkadaşlar. Gelsin mi videomuz? Evet, gelsin. Niloya gelsin mi videomuz yirmi dört saat dolapta kalma videosu? Hem de sizinle beraber gelsin mi? Gelsin, gelsin Buse abla. Tamam o zaman geliyor videomuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ya da görüşürüz demeyelim, birazcık oynayalım değil mi? Bunlar hazır gelmişken. Şurada kaykayım olacaktı. Bunların arabası olsun benim kaykayım, tamam mı? Böyle gezsinler, seyahate çıksınlar, uyuyup kalksınlar, denize gitsinler. Bugün havalar çok sıcak oldu. Ee, denize gitme videosu da çekeriz, olmaz mı? Denize gitme videosu. Deve güneşi oynarız abimle birlikte.
Devir Güneşi çok güzel bir oyun. Hazır gelmişken birazcık oynayalım değil mi? Bazı başka videolarımı da çekerim. Şimdi buna denize gitme videosunu e, şey başka videolarda çekelim mi denize gitme videosunu? Tamam, başka videolarda çekelim. Şimdi seyahate çıksınlar. Bu anne olacak, o da kız, abla olacak. Anne, anne ne zaman gideceğiz? Şimdi gidiyoruz. Atla arabaya. Atlıyorum anne. Huu, bindik arabaya. Şimdi seyahate çıkıyoruz. Yay! Ve yola gittiler. yirmi dört saat, ay yirmi dört saat diyorum. beş saat sonra. İşte geldik. beş saate geldik anne. beş saat ne kadar uzun biliyor musun? Tamam hadi o kadar uzun saatte geliriz ortamda. Hadi gelin bakalım. Şşt, gelin bakalım. Şimdi biz de gezmeye çıkmışlar. Bak gezmede. Bak orada su var. Suya ayaklarınızı sokun. Tamam anne. Bir sonraki videomuzda da denize gidelim. Tamam gideriz. Tamam şöyle. Gir bakalım. Yay! Havuz yaptık biz. Havuza giriyoruz. Denizde değiliz. Denizdeyiz zannederseniz. Ay! Anne düştün mü be? Her gün her videoda düşüyorsun zaten. Evet. Hep düşüyor Niloya'mız. İşte burada e, Niloya'mız var. Kızım. Efendim anne. Gel bakalım. Dem dem dem. Kahvaltım. Dem dem dem. Ne diyorsun anne ya? Vlog çekiyorum işte. Vın dın dın. Vere vere vın. Anne ne diyor? Hadi kahvaltı yapalım. Hey! Arkadaşlar bir sonraki videoda çok güzel videolar oluyor. Çok güzel videolar, içerik sağlayan oyunlar. Şöyle. Bu videomuzun sonuna geldik. Bu videolar gibi başka video çekmemi isteyenler abone olup like atmış atsınlar. Böyle. <clears throat> Arkadaşlar bir tane video çekmiştim. Böyle Barbie'lerle oynama videosu. Bir baktım oynarken kamerayı açmamışım. Bir baktım açmamışım yani. Değil mi Nilo'ya? Evet, ben de onu görmüştüm. Eski video olduğu için.
Ben de gördüm. Ee, onu nerede çekmişlerdi biliyor musun? Biz oyuncakçıda çekmiştik. Oyuncakçıdan Niloya bizi duydu öyle yaptığımızda. E, kamerayı açmamıştık diye duydu. O video hangi videoydu biliyor musunuz? Şey videosuydu. Ee, sonraki videoda anlatırız. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.